Merhaba hanımlar, hoş geldiniz kanalıma. Bugün sizlere böyle delikli file bir bluzun tığdan yapımını anlatmak istiyorum. Koltuk kesimini hep şişte anlatıyoruz ama tığıyla kesimleri de göstermek istiyorum. Şöyle gösterelim. Burası yaka, arka yaka. Ben arkayı ördüm, bitirdim. Ön tarafı, koltuk kesimini ve yaka kesimini beraber yapmak istiyorum. Tabii bu arada videolarımı izleyip beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. İstediğiniz herhangi bir video olursa elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum. Şöyle göstereyim. Bunlar yazın çok kullanışlı oluyor. Gençler çok seviyor file. Üzerine ister motif yapın. Ben böyle motifler yaptım. Üzerine monte yapacağım. Beraber yaparız. İster sade böyle giysinler. Hani sahilde, deniz kenarında veya gömleklerin üzerine, tişörtlerin üzerine, renkli tişörtlerin üzerinde güzel duruyor. İpim Alize Diva bu arada. Krem rengi. İki çile almıştım. Bu benim ikinci çilem. Yani fazlasıyla yetecek. Tığım da 3 numara. Tabii bu 36-38 beden için geçerli. Daha geniş ölçülerde yaparsanız belki iki tane yetmeyebilir. İşte sayılarını da yazmıştım. Onları da okuyayım size önce. Ondan sonra kesime başlayalım. Başlangıcı 52 delik yaptım. Burada 52 tane ama biraz nasıl söyleyeyim, örgümü gevşek bıraktım ben. Sıkı bir trabzan yapmadım. Gevşek, biraz bol çekerek yaptım. Ona göre ayarlayın. Eni 40 santim. Santim olarak 40 santim burası. 52 delik geliyor. Zincir çektim. Zincirin üzerine bir tane trabzan yaptım. Bir tane zincir atladım. O şekilde çektim. Bu boyu 30 santim. Şöyle göstereyim. Şu koltuğa kadar olan yeri 30 santim. 33 santim pardon, 30 sıra. Şurası bu koltuk kesimine kadar olan yer 30 sıra. Böyle deliklerini saydığınız zaman 30 sıra, 33 santim. Koltuk oyuntumuzda bu oyuntumuz şöyle. Koltuğumun burası da 15 sıra kestikten sonra 15 sıra yaptım. 19 santim. Hani bunları veriyorum ki öreceğiniz şeyin en azından gözünüzde belirir. Büyüklüğünü, küçüklüğünü karar verebilirsiniz. Çok çünkü ilmek sayısı soruluyor. Hani iplerin inceliği, kalınlığı çok fark ediyor. O yüzden çok fazla ilmek sayısı veremiyorum. Genellikle santim veriyorum ama tabii modelli olanlarda sayı veriyorum. Veya kesimlerde koltuktur, yakada, yakadır. Oralarda hep sayı veriyorum. Omuzda da 12 delik kalasıya kadar burayı örüyoruz. Burada da tam ortaya geldiğimiz zaman 12 delik bir tarafta, 12 delik bir tarafta bırakıp sadece ortayı örmüyoruz. Birer sıra hemen gidip birer sıra delik gidip gelip bitiriyoruz. Arka tarafımızın kesimi de bu şekilde. Şimdi ön tarafa geçelim. Yine ön tarafı ben aynı şekilde hazırladım. Koltuk oyulacak yere kadar geldim. Bakın şöyle ördüm. File şeklinde. Dediğim gibi biraz bol örmeniz gerekiyor. Çeviriyoruz. Burada iki tane ilmeğimizi, yani ilmek diyorum pardon, hep ağzım şiş örgüsüne alıştığı için iki tane deliğimizi örmüyoruz. Başını almadan, tığının başını almadan ipimizi yürütüyoruz. Başını alırsanız sık iğne olur. Orası da pot durur. İki taneyi böyle yürüttük. Oraya hiç varmıyoruz. Şimdi burada iki tane ilmek kalasıya kadar deliğimizi örüyoruz. Bir iki tane kalıp bunu üçüncünün ortasına gelesi bu deliğimizi örüp gidiyoruz. Onu da şöyle 1, 2, başlarda 3 zincir, deliklerin ortasına batıyorum. Başlarına değil. Yani iki trabzanın ortasına batıyoruz. Aralarında bir zincirimiz var. Sıkı örüyorsanız iki zincir de yapabilirsiniz. Bakın burada 1, 2, 3 deliğimiz kalasıya kadar ben ördüm geldim. Bu son trabzanı 1, 2, 3, 4. Bu son bir tane 4 tane deliğimizin yaptım. Son 2 tane ipimi çekmedim trabzanda. 1, 2, 3 deliğimiz var. Şimdi başını doluyorum. Bu ortaya batıyorum. 2 ilmeği beraber alıyorum. Sonra tekrar 2 ilmeği beraber alıp sonra tekrar 3, hepsini bir alıyorum. Bu şekilde. Baştan göstereyim. Bakın bu 1, 2, 3 tane deliğimiz var. Başta 2 tane koymuştuk. Şimdi buraya da bir tane trabzan yapacağız. Yani 2 delik kesmiş oluyoruz. 1, 2, 3 tane delik var. Şimdi buraya bir tane trabzan yapıyoruz ama tam trabzan değil. Bir kere alıyoruz, ikinci alıyoruz. 2 tane ilmek şöyle kalıyor tığda. Başını doluyoruz. Sonra 3 tanenin bakın 1, 2, 3. Üçüncünün ortasından tekrar alıyoruz. 2 ilmeği bir alıyoruz. Sonra tekrar ikisini bir alıyoruz. Sonra ikisini bir alıyoruz. Yani burada aradaki bir tane zinciri yürütmüş oluyoruz. Başında 1, 2, 3 zincir çekiyoruz. Çeviriyoruz. Aynı şekilde bu hemen yanındakine batmıyoruz. Buraya ikinci deliğimize batıyoruz ki burada birazcık oyuntumuz olsun. Şöyle bu şekilde. Aynı tekrar sıramızı gidiyoruz. Öbür tarafta tekrar göstereyim. Evet, bu sırayı da ördüm. Ben geldim yine tekrar koltuğumuzu kestiğimiz yere. Bir tane zincir ediyoruz. Yine öbür tarafta yaptığımız gibi yarım trabzan yapıyoruz. 2 tane ilmeğimizi bırakıyoruz. Sonra bu deliğe değil, buradaki trabzanın tepesine batıp önce ikisini, sonra ikisini, sonra en son ikisini alıyoruz. Tekrar 2 3 zincir yapıp çeviriyoruz. Buradaki deliği bırakıp yanındakini alıyoruz. Ki burada birazcık böyle oyuntumuz oluşsun diye. Sonra normal örüyoruz. Öbür tarafta da aynı şekilde yapıyoruz. Koltuk kesimimiz bu şekilde delikli tığ örgülerinde diyeyim. Tam kare gibi olmuyor. Böyle birazcık o yuvarlanmış oluyor. O da güzel duruyor. Tekrar göstereyim şöyle söküp isterseniz. Bakın bu zinciri saymıyoruz. Bu kesim zinciri, buranın zinciri. Hemen başını doluyoruz. Buradaki deliğe, son deliğe Bu son deliğe batıyoruz. Yarım trabzan yapıyoruz. Yani son iki ilmeğimiz 1 2 ilmeğimiz kalıyor. Başını tekrar doluyoruz. Bu deliğe değil de buradaki trabzanın tepesine batıyoruz. Sonra ikisini bir alıyoruz. Tekrar ikisini bir alıyoruz. Sanki burada iki tane yan yana trabzan gibi duruyor. Ama aradaki zinciri, yani bu bir tane de zinciri kaybetmiş oluyoruz. 2 3 zincir çekip buradaki deliğe değil, baştakine değil, hemen yanındakine batıyoruz. Burası birazcık böyle bu şekilde yuvarlanmış oluyor. Kolsuz bir bluz olacağı için buralarının böyle hani eğri büğrü gibi durmasına bakmayın. Şey gideceğiz, sık iğne gideceğiz üzerine. Ama normalde düzgün duruyor. Yani gitmesek bile şöyle göstereyim. Kesimimiz muntazam duruyor. Bu haliyle bile giyilebilir. Bakın. Yani çok güzel, düzgün bir yuvarlak duruyor bu şekilde yapılınca. Bu tarafını da göstereyim. Aynı işlem. Muntazam bir tığdan koltuk kesimi oluyor bu şekilde. Bunu ben yakaya kadar öreyim. Bir dahaki videomda da yaka kesimini anlatmak istiyorum sizlere. Sonra da bluzumuzu birleştiririz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sağlıkla kalın.